Sevgili Küçükçekmeceliler, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun koronavirüsü salgını nedeniyle ekonomik zorluklar yaşayan yurttaşlara yardım için başlattığı Askıda Fatura kampanyasına siz de yardım edebilir, zor durumda bir ailemize destek olabilirsiniz. Siz yüreğinizden kopup gelen bu dayanışmayı yaparken bir ailenin küçük bir derdine derman oluyorsunuz. Ve tüm yardımlarınızda olduğu gibi yine veren el alan eli görmüyor. Sevgili hemşerilerim, Askıda Fatura kampanyasını destekliyorum. Birlikte başaracağımıza canı gönülden inanıyorum. Dayanışma örneği sergileyen bütün vatandaşlarımıza şimdiden teşekkür ediyorum. Yardımlaşma ve dayanışma huzur verir, mutluluk verir. Saygılarımla.